Kazandıran Strateji programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Finansal Okuryazarlık ve Erişim Derneği FODER Başkanı Zekeriya Öztürk bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. CNBC olarak sizi burada görmek bizim için mutluluk verici. Ayağınıza sağlık. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi Zekeriya Bey, tabii FODER'in kuruluş amacı, bunu anlatırken ben izninizle biraz şöyle gündeme dair küçük bir soru da iliştirip sözü size bırakmak istiyorum. Aslında finansal okuryazarlığın bir lüks ya da bir sosyal sorumluluk değil de elzem olduğu, gerçekten zorunluluk olduğu ülkeler bizim gibi maalesef yüksek enflasyonla baş etmeye çalışan ülkeler. O yüzden biraz sizden dinleyelim. FODER bir farkındalık yaratmak dışında bence başka misyonlar da üstleniyor Türkiye gibi toplumlarda.
Doğru.
Sizden alalım onları.
Şöyle toparlamakta fayda var diye düşünüyorum. Finansal okuryazarlık hani ne işe yarar? Mesela para okuryazarlığı deseydik belki çok daha kolay anlaşılır olacaktı ve finansal okuryazarlık kavramı belki yeni yeni 2008 yılından sonra çok yükselen bir kavram ve ne diyelim ihtiyaç haline geldi. Onun da sebebi şudur. Kişiler ve bireyler finansal ürünleri kullanırken yeterli bilgi ve tutum ve davranışları olmadığında görüyoruz ki ileride sıkıntılar çekebiliyorlar. O yüzden de kişilerin ve toplumların daha refahının artmasını sağlamak amacıyla finansal okuryazarlığı üç temelde ele alaraktan biz öğretmeye çalışıyoruz. Nasıl öğretmeye çalışıyoruz? Sahada eğitimlerimiz var dernek olarak. Aynı zamanda dijital platformumuzda eğitimlerimiz var. Nedir bu üç temel derseniz finansal bilgi. Siz zaten burada sık sık konuşuyorsunuz bu konuları. Diğeri finansal tutum. Yani sizin bir tutumunuz olabilir. Ben bütçemi takip etmem lazım, kredi kartımın ekstresini takip etmem lazım diyebilirsiniz. Bu olması gerekir. Bir de finansal davranış. Bunları düşünürsünüz, davranışlarınıza geçiyor mudur, takip ediyor musunuz, yapıyor musunuz gibi. Biz bu üç alanda aslında davranışsal finansı da gözeterekten eğitimler veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Bunları hem dernek olarak kendi iç kaynaklarımızda hem de kurumsal üyelerimizin işbirliği içerisinde bir takım projeleri yaparaktan veriyoruz. Enflasyon konusuna gelirsek şöyle söylemekte fayda var. Şimdi getiri dediğimizde bir takım bir sürü yatırım ürünlerine insanlar tasarruflarını, bu arada bugün Dünya Tasarruf Günü biliyorsunuz, 31 Ekim, biriktirdiniz ve tasarruflarını ayırdınız ve bunları da bir yatırıma dönüştürdünüz. Eğer bu yaptığınız yatırımlar enflasyondan dolayı eriyorsa reel olarak aslında siz zarar etmiş oluyorsunuz. O yüzden finansal bilginin temelinde dört işlem var. Getiri hesabı var, basit faiz, Basit getiri, bileşik getiri hesapları var. Bir de reel getiri hesapları var. Biz burada özellikle enflasyonu yüksek olan ülkelerde reel getirinin ne kadar önemli olduğunu ve bunu da tahmin etmenin çok kolay olmadığını biraz anlatıyoruz. Özellikle sabit getirili ürünlerde siz geleceğe yönelik bir sabit getiri alıyorsunuz ama reel getirinizin ne olacağını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bu işin profesyoneller tarafından yönetilen bir takım fonlarla paranızı değerlendirmek belki çok daha faydalı olacaktır diye ben toparladım ama sizin duymak istedikleriniz bu muydu diye de bir yandan sorayım.
Şimdi yok, kesinlikle benim duymak istediklerimden ziyade aslında toplumun aydınlanması gereken konular diyelim.
Tamam.
O da aslında biraz değindiniz. Enflasyondan koruma aracı olarak görüyor muyuz biz yatırım enstrümanlarını? Yoksa bunu şu, tabii ki cevap evet ama tabii şu motivasyonla soruyorum. Yani belki bir uyarı yaparsınız ya. Yani biz çok uzun bir süre 2 gün içinde, 3 gün içinde ya da bir iki hafta içerisinde zengin olalım, paramızı 2'ye 3'e katlayalım derken gerek kripto piyasasında gerek Türkiye borsasında bazen çok volatil hisselerde hisseyi bilmeden tanımadan yatırım yaptık ve küçük yatırımcı mağduriyetleri gördük bu ülkede. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Neden bu tarz mağduriyetler görüyoruz?
Şimdi öncelikle şuna bakalım. Türkiye'de tasarruf ne kadar ediyor? Hane halkı. Biz ülke olaraktan rakamlara baktığımızda Türkiye hane halkı gelirlerinin %10,5'unu tasarruf ediyor. Ülke olarak toplamda söylüyoruz. Bu 10,5'ları siz topladınız, nereye koydunuz? İşte Türkiye'deki yatırım alanları belli. Mevduata koydunuz, vadeli mevduata koydunuz, borsaya koyabilirsiniz, döviz, altın vesaire gibi bir sürü yatırım ürünü var. Fonlara koyabilirsiniz bunlardan oluşan. Şimdi Türkiye'de borsaya olan yönelişin altında ne yatıyor diye baktığımızda şunu görüyoruz. 2019'dan sonra 2020 Covid mücadelesi sırasında faizlerin ve mevduat faizlerinin çok düşük olması nedeniyle ama enflasyonun da bir taraftan fırlıyor olması nedeniyle temel olaraktan insanların yatırım yaptığı mevduatların reel getirileri negatife gitti. Çok uzun bir sürede negatifte kaldı. Yani bu yıla kadar da negatifte kaldı biliyorsunuz. Dolayısıyla enflasyondan korunma amacı olarak borsaya yöneldi. Şimdi rakamlara baktığımızda 2019 sonunda 1.2 milyon kişi borsaya yatırım yaparken geçen sene Ekim ayında bu rakam 8.6 milyon kişiye yükselmiş. Sebebi de o dönemde borsaya muazzam bir talep var, halka arzlar var. Neden? Çünkü o makroekonomik koşullar sizi bu alana itiyor.
Çok yüksek. Yani 18 yaş üstü nüfusun neredeyse 1/4'ü borsa yatırımcısı Türkiye'de.
Olmuş. Şimdi yatırımcı mı değil mi ona geleceğim.
Enflasyondan korunmak ve başka yatırım alanları olmadığı için şimdi sizin Türk lirası olarak birikimleriniz baktığınızda enflasyona karşı eriyorsa ne yapıyorsunuz? Siz alternatif alanlara bakıyorsunuz. Kimisi dövize gider, kimisi altına gider ama kimisi de der ki borsa, şirketler fiyatlarını ayarlayabilen ve literatürde de bu vardır. Borsa uzun vadede sizi enflasyona karşı korur. Neden? Şirketlerin değerlerinden oluşmaktadır. Cirolarından ve karlılıklarından oluşur borsanın değeri. Şimdi bu hızlı giriş nedeniyle borsa 2002, 2022, 2023'te çok güzel performanslar gösterdi 2021'de. Fakat bu sene baktığımızda getiri ne kadar? İlk 9 ayda %28 BIST 100. Enflasyonu çok altında. Geçen ayda koyarsak ilk 10 aydaki getiri BIST 100 %20. Dolayısıyla enflasyonu çok altında kalmış durumda. Yatırımcı sayısı da 7 milyonlara düştü. Yani orada bir hayal kırıklığı var. Şimdi enflasyondan nasıl korur? Kısa vadede korumaz. Uzun vadede korur ve bütün...
Bu arada son 3 ayda da çok özür dilerim %15 değer kaybetmiş.
İşte o yüzden 9 ay ile 10. ay arasındaki fark da oradan geliyor. Dolayısıyla enflasyonu kümüle olarak yılbaşından bu yana baktığımızda ilk 9 ayda yanlış hatırlamıyorsam %36, işte bir ay daha koyarsanız üstüne tahmin ediyoruz %38. %20 getiri çok ciddi bir negatif reel getiri anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Peki ne getirdi daha fazla? Mevduat getirdi. Vadeli mevduat, işte uygulanan para politikasının faizlerin çok yüksek olması nedeniyle TL'ye çok ciddi bir geçiş var. Döviz %16 getirdi, dolar. Altın iyi getirdi ama altının iyi getirmesinin altında yatan...
Çok pardon, mevduat getir dediniz ama mevduat da reel olarak ilk defa geçen ay artıya geçti aslında, değil mi?
Doğru, doğru.
Yani o da başa baş diyelim.
Yıldan yıla bakarsanız belki öyle ama kümüle olarak aylık aylık bakarsanız,
Bileşik faiz hesabıyla.
son şöyle diyelim %4'e varan bir getiriniz var diyelim. Aylık enflasyon %4 değil, son çok uzun bir süredir biliyorsunuz.
Doğru.
Ama yıldan yıla bakarsanız öyle bir fark oluşuyor. Ama bu senenin çok büyük bir kısmında mevduat reel olarak o ay içerisinde pozitif getiride bulunuyor.
Doğru.
Altında ne durum var? Altının uluslararası dolar fiyatı arttığı için, bir de doların %16'lık bir artış gösterdiği için onda da %48'lere varan bildiğim kadarıyla ilk 9 ayda bir getiri var. Şimdi siz yatırımcı olarak eğer bir ürünü aldığınızda geleceğe yönelik enflasyonun ne olacağını tahmin edebilirsiniz ama bunun uzmanları var. Dolayısıyla bizim dernek olarak önerdiğimiz şey, siz bunu tahmin etmek yerine uzmanlarına bu işi bırakın. Fonlarda belli dağılımlar yaparaktan dağılımın faydasını görebilirsiniz. Orada söylediğiniz bir nokta var, bitcoinler vesaireler. Kısa vadede ben aldım ve hemen zengin oldum diye bir şey yok. Bu yatırım değildir.
Yani biz buna yatırım stratejisi olarak bakmıyoruz. Borsa uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Dünyada da emeklilik fonları genelde borsaya koyarlar. Sebebi de şudur. Ülke ekonomisi büyüdüğünde bu şirketler de büyüyecektir. Dolayısıyla borsa er ya da geç çıkar mantığı vardır diye de lafı da uzatmış oldum.
Estağfurullah. Peki burada tabii yatırımcı neleri yapmalı, yapmamalı, böyle bir ev ödevi şeklinde siz söylediğiniz ya da yanlışlar neler ama hani iğneyi başkasına çuvaldızı kendimize biraz da sistemi de eleştirmek gerekiyor. Yani Türkiye'de finansal okuryazarlığın gelişmesini sağlayacak pek bir ortam olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bunu söyleme sebebim de şu. Sürekli yeni bir enstrüman geliyor. Mesela KKM bir yatırım enstrümanı mıdır? Ya da işte bir anda borsada açığa satış yasağı geliyor. Sonra o yasak kaldırılacak deniliyor. Yani içeride finansal enstrümanların işlem gördüğü organize borsalardaki likidite ya da küçük yatırımcı yeterince bunlar koruyor mu? SPK ve Borsa İstanbul. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle bakmak lazım. Bütün dünyada sistemik risk dediğimiz belli durumlar oluşabiliyor makroekonomik koşullardan dolayı. Hatırlarsanız 2008 krizinde Amerikan borsası da kapatıldı. O andaki paniği sakinleştirmek amacıyla. Dolayısıyla ben buna biraz
Yani tabii biz dünyayı etkileyen küresel bir kriz ve bir gün olmuş bir olay.
olabilir, oldu ama. Doğru mu?
Türkiye'de çok daha sık oluyor.
Şimdi enflasyon diyoruz.
Mesela bir gecede döviz düşüyor mu mesela? Bir anda müdahale geliyor, döviz düşüyor.
Şöyle bakalım isterseniz. Enflasyonun kesinlikle düşmesi lazım. Enflasyonun yüksek olduğu bir ülkede siz uzun vadeli bir program ve plan yapamazsınız. En temelde bu konuda bir mutabık kalmamız gerekiyor. O yüzden de ben şu andaki enflasyonu düşürme amacıyla yapılmış olan programları çok önemsiyorum. Dernek olarak da biz bunu önemsiyoruz. Sebebi şu. Ben size bir tane ürün söyleyeyim. Bizim derneğimizin diğer bir kısmı erişim kısmı. Yani finansal okuryazarlık bir boyutudur, diğer bir boyutu da erişim boyutu.
En az okuryazarlık kadar önemli keza o da.
Tabii ki. Şimdi bir tane ürünümüz var. Geçmişte çok erişilebiliyordu. Şu anda erişilemiyor. Sebebi de o ürünle ilişkili siz fiyatlama yapamıyorsunuz kolay kolay. Ev kredisi. 10 yıllık ev kredisini banka fiyatlayamaz. Yüksek enflasyonist bir ortamda. Değil mi? Alacak kişi de bu yüksek faizlerden 10 yıllık kredinin installment, yani aylık ödemesine baktığınızda çok büyük rakamlar çıkar. Yani karşılamaz. Dolayısıyla o ürünün gidişatına baktığınızda biz yıldan yıla küçüldüğünü görüyoruz. Türk lirası bazında bu enflasyon oranı yani reel olarak çok hızlı geri geliyor. Diğer bir rakam vereyim ben size. Kredilerin toplam gayri safi yurt içi hasılaya oranı biz Haziran ayına geldiğimizde 45'lerde, şu anki haftalık verilerden benim hesapladığım %42'lere inmiş durumda. Yani Finansal derinlik azalıyor. Azalmasının altında yatan sebep ne? Yüksek enflasyonla sizin gayri safi milli hasılanız enflasyon artı reel büyüme kadar büyürken bu yüksek enflasyon ve yüksek faiz ortamında da belli kredilerin fiyatlamasını yapamıyorsunuz. Yani uzun vadeli kredi bulamazsınız kolay kolay. Doğru mu? Amerika'da 30 yıllık ev kredisi alabilirsiniz, İngiltere'de alabilirsiniz ama Türkiye'de öyle bir fonlama yok şu aşamada. O yüzden enflasyon düştüğünde bu derinlikler artacaktır diyelim. Keşke bunları yaşamasak.
Ben tekrar şerh koyacağım izninizle çünkü katılmıyorum size.
Buyurun.
Enflasyon dışında da küçük yatırımcının korunması ve borsadaki düzenlemeler bence enflasyondan bağımsız. Yani burada hem SPK'nın hem Borsa İstanbul'un da bence sektörün regüle edilmesi, daha fazla denetlenmesi, halka açılacak şirketlerin değerlemeleri. Gerçi şimdi biraz biraz sanki yeni dönemde daha sıkı denetimler var. Ama biraz orada küçük yatırımcıyı da korumak gerekiyor sanki.
Şöyle anlatayım. Biz bunu geçen 15'inde mecliste biz sunum yaptık finansal okuryazarlıkla ilgili. Orada benim kullandığım bir grafik vardı. Bazı kötü niyetli manipülatörlerle ilgili yasalar var. Yakalandığında bu insanlar ceza alıyorlar. Doğru mu? Yani yakalamanız lazım. Birileri şikayet edecek, birileri yakalayacak ama bununla ilgili kanunlar var ve uygulanması gerekiyor. Uygulanıyor da görüyorsunuzdur zaten. Bizim daha çok önemsediğimiz alan nedir? Kişilerin bilinçlenmesi ki bu tuzaklara düşmesinler. Yani kişi kendisini bilinçlendirdiği zaman kendisine gelen bir mesajın ya bir dakika bu galiba beni kandırmaya çalışıyor, böyle bir günde 1000 dolar kazanmak pek mümkün değil. Hani kim bulmuş ki neden ben sorusunu sorması gerekiyor. Bireyler bilinçlendiği zaman bu insanların da onları kandırma imkanı kalmayacaktır. Ama şu konuda haklısınız. Denetimler artırılmalıdır. Evet. Bu konudaki takipler sıkılaştırılmalıdır. Kesinlikle evet. Bunlara ben de sizle aynı fikirdeyim. Tabii ki artırılmalıdır.
Peki. Şimdi Zekeriya Bey, aslında 31 Ekim Dünya Tasarruf ve Finansal Okuryazarlık aslında günü çok önemli ve siz FODER olarak önümüzdeki bir sene neler yapacaksınız? Ben onu sonra kapatmak istiyorum. Seminerler, konferanslar, etkinlikler bizi dinleyenlere de böyle küçük bir ışık tutalım.
Tabii ki. Bizim geçen sene yayına aldığımız bir platformumuz var. Finkurs.org. Buradan herkesin katılmasını ben tavsiye ediyorum. Orada iki tane kurs modülümüz var şu aşamada. Bir tanesi temel finansal okuryazarlık. Diğeri de tamamen kadınlara yönelik olarak kurumsal bir üyemizin desteğiyle hazırladığımız diğer bir finansal okuryazarlık modülümüz var. Biz tam da bu söylediğiniz konularla ilgili, yatırım konusuyla ilgili buraya ilave bir modül koymayı düşünüyoruz. Geçen sene yapmış olduğumuz Benim Param Değerli projesi Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi ile kamu çalışanlarına yönelik onun ikinci fazını inşallah devreye almak istiyoruz. Ve sahada da siz de takip ediyorsunuzdur zaten birçok seminer ve eğitim çalışmalarına devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle aslında küçük yatırımcının ya da küçük yatırımcı demeyelim, her ölçekte, bence bu ifade daha doğru. Küçük, orta, büyük demeden tüm yatırımcıların finansal okuryazarlığının bizim gibi enflasyonist dönemleri yaşayan, hatta her daim yüksek enflasyonla uğraşan ülkelerde neden önemli olduğunu çok güzel özetledi bize Zekeriya Bey. Tekrar bekliyoruz yayına diyelim.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. FODER Başkanı Zekeriya Öztürk'ü ağırladık. Kazandıran Strateji'yi noktalıyoruz. Hoşçakalın.